Ne bileyim oğlum, sivil mivil mi amına koyayım?
Dur dur. Duyuyor musun? Dur dur dur. Ne laf atıp nereye gidiyorsun? Gerizekalı. Bozuk debriyajım. Bozuk gerizekalı. Anlamıyor, halden anlamıyor.
Hiç sevmiyorum ya. Ne kadar acelen olabilir ki? Ne amına koyayım ne? Ne kadar acelen olabilir ki acaba? Dayı çok mu acelen var ya? Çok mu acelen var?
Ya öğlen yemeği yemedim.
Vallahi ben de yemedim. Ben de açım.
Sen su mu dağıtıyorsun?
Yemek dağıtıyorum ben. Siparişteyim.
Bununla.
Ha.
Yemeğin içindesin, yemek yemedin mi?
Yemedim. Sen su içtin mi?
Beypazarı sodam var. Onu içiyorum.
Aa iyi tamam hadi görüşürüz. Amına koyayım adamla kavga edecekken kanki oldum ya lan. Bunu nasıl becerdim lan ben?
Ne bileyim oğlum, sivil mivil mi amına koyayım?
Bekle bekle. Bekle lan bekle.
Geliyor mu?
Akın kaçmaya hazırlanıyor.
Ne alaka oğlum, ben çoktan hazırım zaten.
Yakalayamaz ki ama. Tanımasan olur. Açtı plakayı.
Duymuyorum ki.
Plakan kapalı, plakan aç.
Şimdi mi açayım? Yazmak yok ama. <laughs> Oğlum öyle pazarla önden yapacaksın. Vallahi kötü bir şey olduğundan değil ya. Açtım açtım. Yani kötü bir şey olduğundan şey yapmıyoruz. Kapalı tutmuyoruz. Sen böyle dur bebeğim.
Ablam hepsini döktün ama ya. Ya buraya her geldiğimde aynı muamele. Her geldiğimde aynı muamele. Allah ya. Sağ. Of of. Aleykümselam. Dikkat et de üstünde benzin dökmesinler ya. İyi akşamlar kardeşim. Hala üstüme geliyor ya.
Sıkıntı yok abi. Işık yandı. Sıkıntı yok, eyvallah.
Ruhsat çantada çıkarayım. O yüzden kenara aldım.
Ruhsatı kim sordu size?
Ha?
Kim sordu?
Arkadaş çek dedi.
Ruhsatı sormamıştır. Kimliği sormuştur.
Ha, kimlik de. Yok, cüzdan da.
Kimlik de mi orada?
Cüzdan.
Mantıklı
Ya daha beni geçmemişsin, önüme giriyorsun. Mantıklı mı bu? Beni bir geç. Bir metre 2 metre koy. Duymuyorum, duymuyorum, söyle. Ya niye işgal etme? Yüzle gidiyorum, neyle gideyim? Ya hem haksızsın hem bana dediğin şeye bak. Özür dile, devam et yoluna. Abicim sağdan gitme kuralı diye bir şey mi var? Ya 4 tane şerit ya. 3 tane kullan işte. 3 tanesi senin. Bir tanesi benim. Abicim bu dediğim mantıklı mı? Ya yüzle gidiyorum. Niye sağdan gideyim? Mantıklı konuş, oturalım konuşalım. Hadi eyvallah.
Ya abi, senin bu verdiğin benzin bozuk çıktı.
Ne oldu, bozuk çıktı?
Bozuk çıktı.
Niye?
Çabuk bitti.
Ya bırak, çok geziyorsun sen ya.
Tarihi mi geçmiş, ne olmuş bilmiyorum. Buharlaştı kendiliğinden.
Şöyle iyisini verirsek gidersin gelmezsin.
He.
Kötüsünü verek ya tekrardan yana gel yani.
Peki. Bir şey diyeyim mi? Buradan Pozantı'ya çıktım, benzin bitti.
Çok geziyorsun.
Çok gazladım ama ya. 100 liralık.
Biliyoruz mu?
100 liralık.
100 mü?
Ya fulle ya fulle. Hadi bu sefer de fulle.
10'luk mu 15'lik mi deposu?
17.
10, 15 yapayım. Ya 20 yap, 17 ne? Aptal işi gibi.
<laughs>
Al. 100.50.
Tamam. Markette mi sen bakıyorsun ya?
Her yere biz bakıyoruz. 100 lira.
Tamam, kolay gelsin abi, görüşürüz. Ya kral ya. Bak 100 lira 45 kuruş tuttu adam, 100 çekti orada. Adamsın.